Popüler filmlere nazaran daha az bilinen 3 adet Orta Çağ'da geçen tarihi film ve 3 adet de 2. Dünya Savaşı temalı film önerim olacak. Tarihi filmlerden başlayalım. Türkçe'ye İbn Sina Hekim olarak çevrilmiş, başrollerinde Ben Kingsley ve Tom Payne oynarken Stellan Skarsgård gibi büyük oyuncular da yan ama kritik rollerde oynuyorlar. Assassin's Creed oyununu oynayanlar bilir. Filmin geçtiği mekanlar bu oyunu anımsatıyor. Bazı konuları yüzeysel geçse de hikayenin akışı ve anlatım dili çok net ve anlaşılır bir film. Özellikle İngiltere'den başlayıp Orta Doğu'ya kadar geçen süre, yani filmin ilk yarısı ilgi çekici ve gizemli. İbn Sina'yı oynayan aktör Ben Kingsley bu rolün altından kalkmış. Kendisi 80 yaşında ve halen hayatta. Schindler'in Listesi filminde Itzhak Stern rolüyle tanımıştık kendisini. O filmde de inanılmaz bir oyunculuk sergilemişti. 2025 yılında ikinci filmde sinemalarda olacak. İlginç olan ise ikinci filme Game of Thrones'tan tanıdığımız Littlefinger ve Sir Davos eklenmiş olması. Onları da bu filmde farklı rollerde göreceğiz. Agora, Roma İmparatorluğu hakimiyetindeki İskenderiye'de geçen hikayede bilinen ilk kadın matematikçi, astronom ve filozof olan Hypatia'nın hayatını merkez alan bir yapım izliyoruz. Antik dönemin bilinen az sayıdaki kadın filozoflarından olan Hypatia'yı Rachel Weisz oynuyor. Dune ve Ex Machina filmlerinden de hatırladığımız Oscar Isaac de filmin kadrosunda. Tanrı, din ve bilim üçgeninde gidip gelen düşündürücü ama oldukça akıcı bir başyapıt. Günümüzde bu tarz filmleri daha çok görmek istiyor insan. Umberto Eco'nun romanından uyarlanan Sean Connery ve Christian Slater'ın başrolde olduğu tarihi olayları bütün çıplaklığıyla yansıtan sinema tarihinin bana göre başyapıtlarından bir film. Gülmenin bile günah kabul edildiği, bağnaz din adamları ile mücadele eden başka bir din adamının hikayesi. Bu yönden bana 1996'da çekilen İstanbul Kanatlarımın Altında adlı Türk filmini de anımsattı. Tarihi film meraklıları için başucu eseri bir yapım. İkinci Dünya Savaşı temalı filmlere niş bir kitlenin bulabileceği ama oldukça başarılı bir Danimarka yapımı olan Una Sannhet ile başlıyoruz. Land of Mine, savaş psikolojisini çocuklar üzerinden gösteren etkileyici bir film.
Alman çocuk askerlerin Danimarka'da esir düşmesi ve ardından Almanların sınır bölgelerine yerleştirdiği 2 milyon mayını Alman çocuk askerlerine temizletmeleri esnasında yaşanan, buraya dikkat gerçek olayların canlandırıldığı birçok Hollywood filmine göre fersah fersah önde bir film. Yani klasik bir savaş filmi değil. Spoiler vermeyeceğim ama filmin başında da sonunda da kendinizi derin derin düşünürken buluyorsunuz. Operation Valkyrie. Wagner'i anlamayan Nasyonal Sosyalizmi anlayamaz albay. Filmde Hitler'in ideal bir Alman subayı olarak nitelendirdiği Claus von Stauffenberg'e kendisinin söylediği söz. Von Stauffenberg de Hitler'e suikast yapan bir Alman subayı. Politik aksiyon, drama kategorisinde izlediğim en iyi 2. Dünya Savaşı filmi. Filmin iki çok büyük artısı, bir de eksisi mevcut. Birinci çok büyük artısı, gerçek bir olayı birebir yansıtmaya çalışırken seçilen aktörlerin gerçek hayatta da yaşamış kişilere çok ama çok benzemesi. Özellikle üst düzey Alman komutanların gerçek fotoğraflarına bakarsanız bu benzerlikleri göreceksiniz. İkinci büyük artısı ise bir darbe nasıl yapılır, nasıl kulis kurulur ve olaylar nasıl gelişir sürecini o kadar net özetlemiş ki bu konuya ilgisi olmayan birisi bile her detayı rahatlıkla anlıyor ve anlarken de etkileniyor. Bir sonraki hamle ne gelecek diye bütün film boyunca merak ediyorsunuz. Filmin tek eksisine gelirsek, bir Hollywood yapımı olduğu için ve Amerikan seyircisine hitap ettiği için, ki gördüğünüz gibi Tom Cruise gibi büyük aktörler de var filmde, İngilizce konuşuluyor. Yani Alman subaylar İngilizce konuşuyorlar. Gene de sadece az bilinen değil, popüler temalı 2. Dünya Savaşı filmleri içinde bana göre en iyi 5 filmden biridir. Generation War aslında tek bir film değil, 3 bölümlük bir mini dizi. Alman yapımı tüm herkesin hangi milleti temsil ederse etsin kendi diliyle konuştuğu, savaşı iyi ve kötü Almanların gözünden ayrı ayrı işleyen bir film. Aksiyonu da bol ama filmin en vurucu noktası savaş sevdalısı bir Almanı savaş karşıtı, savaş karşıtı bir Almanı da savaş sevdalısı bir psikolojiye nasıl götürdüğünü adım adım izliyorsunuz. Kafanız mı karıştı? Mutlak izleyin. İyi seyirler dilerim.